Merhaba. Bugünkü videomda sizlerle Yakut Ateşi mucize enerjileriyle ilgili bir çalışma paylaşacağım. Bu çalışmayı Instagram takipçilerimle gerçekleştirdikten sonra kaçıranlar için YouTube'a da yüklemek istedim. 8. ay yani Ağustos mucizeleriyle bizlere gelecektir. Ağustos ayı içerisinde yaşayacağımız bir önemli gün ise 8-8 Aslan Kapısı'dır. Bu konuyla ilgili de sizlerle ilerleyen günlerde farklı bir video ve meditasyon çalışması paylaşacağım. Ancak bizler Ağustos ayına girerken 8 enerjisinden faydalanarak Yakut Ateşi mucizelerini aktive edelim. Öncelikle sizlere 8 rakamının enerjisinden bahsetmek istiyorum. 8 tamamen maddi bir rakamdır. Evrenin sonsuzluğunu ve içindeki her şeyi kapsar. Buna servet, para, bolluk, mülk rakamı da diyebilirsiniz. Finansal akışlarınızı yönetecektir. Belki de kendinize yatırım yapmanızı sağlayacaktır. Eğer önemli veya pahalı bir şey alma hedefleriniz varsa bunu bu rakamın hüküm sürdüğü dönemlerde yapmanız daha iyidir. Yani Ağustos ayında yatırım yapabilirsiniz. Ancak astrolojik olarak belirtmek isterim ki aynı zamanda dikkatli olmalı, kimlerle iş yaptığınıza ve hangi alanda yatırım yaptığınıza, ortaklıklarınıza dikkat etmelisiniz. 8 sizlere şans da getirecektir. Kendi işiniz varsa veya yüksek pozisyonlarda çalışıyorsanız büyük şans sizi Ağustos ayında bekliyor diyebiliriz. Ancak şunu da belirtmeliyim ki 8 rakamı aslında kendi başına hiçbir şey yapmamaktadır. Sizlerde zaten var olan frekansı, enerjiyi güçlendirecektir ve böylelikle bulunduğunuz pozisyonlarda şans kapınız açılacaktır. Yani kısaca diyebiliriz ki kaderinizi kontrol etmeyecektir. Kendi kaderinizi şekillendirmenize yardımcı olacaktır. 8 rakamını yan yatırdığınızda da sonsuzluk işaretini göreceksiniz. Bu yüzden sonsuzluk rakamı da diyebilirsiniz. Sonsuz sevgi, sonsuz enerji veya bol miktarda sahip olabileceğiniz başka bir şeyle de ilişkili olabilir.
Ayrıca 8 rakamı kendine güven, başarı, iç bilgelik ve şefkatin sembolü olduğu da düşünülmektedir. Kararlılık, öz disiplin, verimlilik ve refah demektir. Aynı zamanda karmanızın bir sembolü de olabilmektedir. 8 sizlere bir işaret olarak da sık sık görünebilir. Eğer sürekli 8 rakamını görüyorsanız, yaşantınızdaki olumsuzlukları ortadan kaldırmanız ve olumlu düşünmeye başlamanız gerektiğinin göstergesidir. Negatif insanları hayatınızdan uzaklaştırmanızı ve bunu yaptığınızda hayatınızın çok daha iyi bir hale geleceğini işaret eder. Eğer sık sık 8 rakamıyla karşılaşıyorsanız bu noktalara dikkat etmelisiniz. Sözü daha fazla uzatmadan başta da söylediğim gibi Yakut Ateşi mucize enerjileri çalışmamıza geçmek istiyorum. Ağustos ayına bu enerjiyle çalışarak girdiğiniz takdirde 8 rakamını daha güçlü bir şekilde aktif edecek ve hayatınıza Ağustos'ta mucizeleri çekmeniz olası olacaktır. Tüm çalışmalarımda olduğu gibi bu çalışmada da sessiz, sakin, rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortam sağlamanız gerekmekte. Niyet cümlesini hep birlikte 3 kez tekrar ettikten sonra enerji bedeninizde aktif olacaktır. Uyuyakalmanızın herhangi bir sakıncası yoktur. Enerji yine de bedeniniz üzerinde çalışacaktır ve enerji alanınız dönüşecektir. Bu çalışmayı da istediğiniz her zaman uygulayabilirsiniz. Ağustos ayına özel bir çalışma değildir. Ağustos ayında mucizeleri daha güçlü bir şekilde 8 rakamının enerjisiyle çekebilmek için sizlerle paylaşma gereği duydum. Bu bir enerji aktarımıdır ve bu sebeple meditasyon çalışmasında olduğu gibi herhangi bir ses kaydım bulunmamaktadır. Çalışma esnasında kendinizi istediğiniz gibi mucize enerjilerle donatılmış olarak imgeleyebilirsiniz. Nerede olmak istiyorsanız, kendinizi en mutlu nasıl hissedeceksiniz, neye sahip olmak istiyorsanız ona sahip olmuşsunuz gibi, yani sizin için mucize ne ise bütün bunlara ulaşmış şekilde kendinizi imgelemeniz ve başınızın üzerinde dönen bir yakut olduğunu ve bu yakuttan size mucize enerjilerinin aktığını ve bedeninize dolduğunu imgeleyebilirsiniz. Ancak az önce de söylediğim gibi niyet ettikten sonra uyuyakalmanızın hiçbir sakıncası yoktur.
Ağustos ayı boyunca bu çalışmayı ister bir kez, ister her gün tekrar tekrar uygulayabilirsiniz. Ancak Ağustos'tan sonra da ihtiyaç duyduğunuz her zaman uygulayabilirsiniz. Kuantum alanda zaman ve mekanın olmadığını birçok videomda zaten sizlere belirtmiştim. Bu tarz videoların devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yakınlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Alma verme dengesi için sokak hayvanlarına vereceğiniz bir tas mama, bir tas su sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönecektir. Ayrıca sokak hayvanlarına bu tarz bir destekte bulunmayanlar bu enerjiden verim alamayacaktır. Çünkü ben niyetimi buna göre gerçekleştirmekteyim. Kuşlara bir avuç bulgur verebilir veya evinizde kalan yemek artıklarını çöpün kenarına bir kap ile bırakabilirsiniz. Bu enerjiden faydalanmanın tek koşulu budur. Ayrıca bulunduğu bölgede sokak hayvanı olmayanlar için mama kumbarasının linkini yine açıklama kısmına bırakacağım. Gerekli ortamı ve koşulu sağladıysanız hep birlikte öncelikle niyet cümlemizi tekrar edelim. Ardından 20 dakika sürecek olan enerji aktarımına başlayalım. Şunu da belirtmek isterim ki bu enerji çalışmasıdır, uyumlama değildir. Şimdi hazırsanız benimle birlikte niyet cümlesini tekrar edin. Yaradan'ın ve yüksek benliğimin izniyle Serap Kök tarafından bana aktarılan yakut ateşi ve mucize enerjilerini kabul ediyorum. İçinde sevgi ve pozitif enerji olmayan tüm enerjilere kendimi kapattım, kapattım, kapattım. Yaradan'ın ve yüksek benliğimin izniyle Serap Kök tarafından bana aktarılan yakut ateşi ve mucize enerjilerini kabul ediyorum. İçinde sevgi ve pozitif enerji olmayan tüm enerjilere kendimi kapattım, kapattım, kapattım.
Yaradan'ın ve yüksek benliğimin izniyle Serap Kök tarafından bana aktarılan yakut ateşi ve mucize enerjilerini kabul ediyorum. İçinde sevgi ve pozitif enerji olmayan tüm enerjilere kendimi kapattım, kapattım, kapattım.
Sevgiyle ve hoşça kalın.